Katılamıyoruz Sayın Başkanım.
Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt'a ait. Sayın Enginyurt, buyurun.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, Dışişleri Güçlendirme Vakfı'yla ilgili söz almış bulunmaktayım. Tabii bu saatte sert bir konuşma olmaz. Normalleşme, yumuşama başladı. Dolayısıyla bizim de yumuşak bir konuşma yapmamız iyi olacak. Çünkü epey bir yoruldunuz. Hep beraber yorulduk. Dışişleri Güçlendirme Vakfı güzel işler yapacağını söyleyerek böyle bir vakıfı kurdu. Ama ben merak ediyorum. Şu bakan yardımcısı arkadaş söyleyebilir mi acaba? Bu on iki şirkette kimler etkili yetkiliydi? Kimler parayı götürdü? Kimler vekil olduğu gün cebinde beş kuruşu yokken vekilliği bıraktığında sadece Ankara'da beş dairesi, İstanbul'da iki dairesi var. Samimiyetle burada bekliyorsunuz, mücadele ediyorsunuz, gayret gösteriyorsunuz. Ben geldiğimde çoğunuz hep aynı yüz olduğu için görüyorum, buradasınız. Ama öyle işler dönüyor ki sizin vicdanınız da sızlıyor ama ne yapacaksınız? Emekli on bin lira maaşla geçinemiyorum diye size sorduğunda cevap verebiliyor musunuz? Engelli dört bin iki yüz lira maaş alıyorum dediğinde söz edebiliyor musunuz? Dul yetim altı bin lira. Bağkur esnafına yedi bin iki yüz bin, yedi bin iki yüz prim gününden emekli olacak diye söz verildi. Esnafa selam verdiğinizde sorduğunda bir şey diyebiliyor musunuz? Size soruyorlar çünkü. Bu bakana ve bunun gibilere sormuyorlar. Bunlar zaten sokağa çıkmıyor. Bunlar Allah'ın seçilmiş kulları. Bunların görevi oturup sizin telefona çıkarsa çıkacaklar. Siz yalvaracaksınız, yakaracaksınız. Ya bizim hastane ne olacak? Bizim postane ne olacak? Bizim filan beldede bir tane P T T şubesi bile yok diyeceksiniz. Siz gece gündüz uğraşacaksınız. Saat ikide sizi arayacak adam, sayın vekilim şu iş ne oldu diyecek. Hesabı siz vereceksiniz. Ama bunlar üç maaş, beş maaş almaya devam edecekler. Size sorulduğunda vicdanınız sızlayacak mı? Sızlıyor çünkü vicdan sahibisiniz. Yani hakikaten vicdan sahibi olanın da sızlaması gerekir. Bir günden on yedi yıl kaybeden insanlar aranızda da var. Yani milletvekili oldunuz diye ilelebet vekil olmayacaksınız. Ben beş yıl kaybettim emeklilikte yaştan dolayı. iki bin yediye kadar prim ödedim. iki bin on birde emekli oldum. Birçoğunuz genç kardeşimiz.
En az otuz sene emekli olamayacaksınız. Bir günden on yedi yıl kaybeden insanın vicdani rahatsızlığı sizi rahatsız etmiyor mu? Staj ve çıraklık mağduru. Ben ticaret lisesi mezunuyum. Staj yapmış. Sigorta prim kartı verilmiş. Ödenmiş iki yıl boyunca. Gelmiş diyorlar ki bunu saymayız. Niye saymıyorsunuz kardeşim? Primini ödemiş. Sigorta kartı almış. Size soruyor. Vekilim benim halim ne olacak diyor. Rahatsız oluyorsunuz. Ama maalesef rahatsız olmayanlar malı götürüyor. Tıpkı o on iki şirket gibi. O on iki şirketin hesabını bu Dışişleri Bakanlığı vermeli. Hakan Fidan Dışişlerini Güçlendirme Vakfı kurmuş. Ya Hakan Fidan zaten güçlü. Karizmatik bir adam zaten. Sesini duymadığımız her dönemde korkudan sesimizi çıkaramadığımız bir adam. Allah'tan Dışişleri Bakanı oldu da şimdi eleştirebiliyoruz yani. Söz söyleyebiliyoruz. Ben Hakan Fidan veya Dışişleri buradan malı götürür demiyorum. Ama vicdan sahibi Hakan Fidan, bu on iki firma kim? Bu on iki firmadan hangi milletvekilleri geldi buralardan vize aldırdı? Kenya'sından Kamerun'una hangi milletvekili, hangi siyasetçi buralarda parayı buldu? Bunu söylemeliler. Siz de sormalısınız. Yani şimdi bana sormuyorlar zaten. Ben zaten konuşuyorum, eleştiriyorum. En ağır şekilde de eleştiriyorum. Ama siz hesap veremiyorsunuz. Ulaştırma Bakanı özel uçakla gittiğinde altılı çeteyle, beşliydi altılı oldu. Altılı çetenin uçağıyla gittiğinde size soruyorlar. Siz hesap vermek zorunda kalıyorsunuz. Arada bir çıkın bir ses çıkarın ya. Rizeli, Giresunlu, Trabzonlu, Ordulu milletvekilleri. Babamız bizi çayla okuttu, fındıkla okuttu ya. on yedi lira çay fiyatına babanız, anneniz razı mı ya? Şehirdeki insanınız razı mı? Ne olur bir kere itiraz etseniz, ne olur sadece benim gibi partinizden atarlar. Atsınlar abi. Kimse rızkınızı kesemez. Önemli olan millete hak yolunda hakikat.
Sayın Enginyurt lütfen tamamlayın.
İnşallah Allah hepimize böylesi hizmet etmeyi nasip etsin. Biz kullardan korkmayalım, Allah'tan korkalım yeter. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Enginyurt. Diğer önergenin gerekçesini okutuyorum. Buyurun.
Gerekçe: Teklifle Dışişleri Bakanlığı Teşkilatı'nın faaliyetlerinin güçlendirilmesi, personelinin temsil kabiliyeti yüksek ve donanımlı yetiştirilmesinin desteklenmesi ve bu kanun kapsamında belirlenen faaliyetlerin icrası konuları açıklığa kavuşturulmamıştır.
Vakfın kurulmasıyla birlikte kamu kaynaklarının etkin kullanımı ve vakfın bakanlığın amacına uygun olarak faaliyet gösterme konusunda endişeler artacaktır. Ayrıca vakfın işleyişi ve harcamalarıyla ilgili denetim mekanizmalarının yetersiz olması, bu konuda güvenilir bir mekanizmanın olmaması kamuoyunda endişe yaratacaktır. Sonuç olarak teklifin Dışişleri Bakanlığı'nı, teşkilatını ve en özelde Türk dış politikasını erozyona uğratacak bir kapsama sahip olduğu endişesinin ortadan kaldırılması ve olası risklerin bertaraf edilmesi